Devrim Show başlıyor.
Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzda sizler için yine çok güzel bir masal seçtim. Masalımızın adı Küçük Kaplumbağa Yavrusu Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Allah'ın kulları çokmuş. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, ninem eşikte şıngır mıngır oynarken, bu ninenin masal saatini bekleyen o kadar çok torunları varmış ki onları bekletmek hiç olmaz ve hemen başlayalım masalımıza. Bir zamanlar annesiyle yaşayan küçük bir kaplumbağa yavrusu varmış. Anne kaplumbağa her gün yavrusunu gezmeye çıkarır ve ona ormandaki tehlikeleri anlatırmış. Minik kaplumbağa da çevresindeki hayvanları görünce onlar gibi koşmak, yüzmek ve hatta uçmak istermiş. Günlerden bir gün annesiyle yürüyüşe çıkan yavru kaplumbağa, "Anne, şurada yiyecek gördüm, gidip alabilir miyim?" demiş. Annesi de "Git ama çabuk dön" demiş. Kaplumbağa yavrusu annesinden ayrıldıktan sonra uzun bir süre geçmesine rağmen geri dönmemiş. Yavrusundan iyice ümidini kesen anne kaplumbağa meraklanmaya başlamış. Bir süre daha bekledikten sonra yavrusunu bulmak için yollara düşmüş. O tarla senin, bu tarla benim derken aramadık yer bırakmamış. Aramaya devam ederken bir domuzla karşılaşmış ve ona "Domuz kardeş, buralarda küçük bir kaplumbağa yavrusu gördün mü?" diye sormuş. O sırada karpuz yemekte olan domuz, hmm, bir düşüneyim. Karşıdaki karpuz tarlasında bir kaplumbağa görmüştüm. Yanında da kurt mu yoksa tilki mi vardı bilmiyorum. Fakat yanında bir hayvan daha vardı demiş. Bu sözleri duyan anne kaplumbağa, "Eyvah, bu canavar benim yavrumu çoktan yemiştir" diyerek hemen karpuz tarlasına doğru koşmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sonunda bir karpuz tarlasına varmış. Tarlanın her tarafına bakmış. Fakat eşekten başka hiçbir şey görememiş. Sonra da eşeğin yanına varıp, "Eşek kardeş, eşek kardeş, buralarda küçük bir kaplumbağa gördün mü?" diye sormuş.
Eşek önce kulaklarını dikmiş, sonra "Gördüm gördüm ama sen aramakta biraz geç kaldın. Senin söylediğin kaplumbağa az önce yanında bir tilki ile şu tepeye doğru tırmanıyordu" demiş. Anne kaplumbağa hemen eşeğin gösterdiği tepeye doğru ilerlemiş. Biraz gittikten sonra ağacın tepesinde fındık yiyen bir sincaba rastlamış. Kaplumbağanın telaşı yüzünden okunuyormuş. Sincap merak edip sormuş. "Hayrola kaplumbağa kardeş, acelen ne böyle, nereye gidiyorsun?" Anne kaplumbağa cevap vermiş. "Sincap kardeş, başıma gelenleri hiç sorma. Galiba tilki benim yavrumu kaçırmış. Herhalde dağın tepesindeki kartallara verecek" demiş. Fındık kırmayı bırakan sincap, "Bak şunun yaptığına ama sen hiç üzülme kaplumbağa kardeş. Şimdi ben onlara öyle bir oyun oynayacağım ki hem yavrunu kurtaracağız hem de onlara iyi bir ders vereceğiz" demiş. Daha sonra da bir sıçrayışta ağaçtan aşağıya inmiş ve kaplumbağaya dönerek "Sen şu çalılıkların arasına saklan ve beni bekle" demiş. Sonra da iki sıçrayışta yavru kaplumbağa ile tilkinin bulunduğu yere varmış. Tilkiyi görünce "Hey tilki kardeş, sana güzel bir haberim var" demiş. Tilki de homurdanarak "Ne söyleyeceksen çabuk söyle, benim işim var" diye karşılık vermiş. Sincap, "Şurada evinden kaçmış birkaç tavuk var, hem de ağzına layık. Gidip çalalım, kendine güzel bir ziyafet çek. O yavru kaplumbağayı da şuraya bir yere sakla, sonra işini bitirirsin" demiş. Tavuk lafını duyan tilki artık durabilir mi hiç? Hemen sincapın yanına koşup "Önüme düştü, şu tavukları görelim" demiş. Sincap önde, tilki arkada bir ağacın altına varmışlar. Tilki, "Hani tavuklar nerede?" diye sorunca sincap, "Şurada çalılıkların arkasında saklanıyorlar. Haydi git yakala" demiş. Tilki dudaklarını yalayarak "Kendime nefis bir ziyafet çekeceğim" demiş ve hemen çalılıkların arasına dalmış. Ancak dalmasıyla birlikte avazı çıktığı kadar bağırmaya başlamış. Çünkü tavukları yakalamak için girdiği çalılıkların arası büyük dikenlerle doluymuş. Bu dikenler tilkinin vücuduna batmış. Sincap ise kahkahayı bastıktan sonra "Bu sana iyi bir ders olsun. Bundan sonra kendinden küçük olanlara sakın ha bir daha kötülük yapma" demiş.
Anne kaplumbağa ile yavru kaplumbağa birbirlerine kavuşmuşlar. Yaptıklarına çok pişman olan yavru kaplumbağa da annesine bir daha izinsiz bir yere ayrılmayacağına söz vermiş. Bu masalımızın da sonuna geldik. Ama çocuklar, bu kanalımızda birbirinden güzel o kadar çok masallarımız var ki onları da dinlemenizi tavsiye ederim. Çünkü o masalları da sizlerin seveceğini düşünerek seçip ve okudum. Yine sizler için seçip ve okuyacağım masalları kaçırmamanız için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle. İyi uykular, tatlı rüyalar. Hoşça kalın canlarım.
Bildirim zilini açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.